Kader. Böyle takdir etti kader. Bir gün senden gider keder. Güzel günler gelir elbet. Ruhu artık etme heder. Bil ki ömür bir çiçektir. Kul nedeni bilecektir. Tevekkülle bekle bir gün, güzel günler gelecektir. Alın yazım. Bir iniş ve bir çıkış var. İşte buymuş alın yazım. Çıkmak için az yokuş var. Kışı gitti, geldi yazım. Sınav için bir yeri bu. Çile desen tekdiri bu. Mutlu gün mü? Takdiri bu. Her hal budur alın yazım.